Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak ben Tuba Seven, Örgülerin Renkli Dünyası YouTube kanalındasınız. Bugün sizlerle güzel bir bazlama tarifim var. Umarım e, beğenirsiniz ve yaparsınız. E, emin olun, güzel bir bazlama oluyor. Yumuşacık e, bazlamalarımız. Malzeme listemden bahsedeyim. iki buçuk bardak suyum var. Ilık su kullanıyoruz. Bir yemek kaşığı instant mayam var. Yani kuru mayam var. Ya da bir paket de kullanabilirsiniz. Ben genelde büyük paket alıp böyle kaşık kaşık kullanmayı tercih ediyorum. üç yemek kaşığı ya da dört yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Sıvı yağımız var. Ee, bir, bir buçuk tatlı kaşığı tuzum, iki de kullanabilirsiniz. Siz tuz oranını ne kadar seviyorsanız ona göre koyabilirsiniz. Ee, ve unum var. Unumuzu göz kararı ayarlıyorum ben normalde ama size ölçüyü daha sonra vereceğim. beş bardak elenmiş unum var ve ayrıyeten yanımda da bardaklarla e, bekletiyorum ki size tam ölçü verebileyim diye yaptığınız zaman. Evet, geçelim hamurumuzun yapımına. Evet, hamurumuzun yapılışıyla tekrar karşınızdayım. Ee, öncelikle sıvı malzemelerimi ekliyorum. Suyumu koydum. Sıvı yağımı koyuyorum. Tuzumu koyuyorum. Şeker koymuyorum. Şeker koyduğunuzda daha çabuk mayalandırmasını sağlıyor ama böyle o e, poğaçalardaki tadı ben sevmiyorum bir şeyde ya da şeyde. O şeker koyduğunuzda da bir poğaça tadı veriyor ve bunun olmasını istemiyorum. Ben öncelikle şöyle ılık suyumla mayayı bir karıştırıyorum. Ve daha sonra unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu arada kabınızı mayalama yapacağımız için büyük tutarsanız daha rahat edersiniz. Evet, yoğurma işlemine geçtik. Evet, hala çok sıvı. Kalan beş bardak unumun hepsini ekledim. Ve artık elimle yoğurma işlemine geçeceğim. Güzelce hamurumu yoğuruyorum. Evet, beş bardakla yoğurdum. Gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamur var. Hala elime çok yapışıyor. O yüzden altıncı bardağı da ekliyorum. Sanırım bu kadar yeterli olacak.
Evet, hamurumu kabımda yoğurduktan sonra şöyle tezgahın üstüne alıyorum. Hala elime yapışan bir hamur var ama çok fazla da yapışmıyor. Ama yumuşak ve esnek bir hamurum var gördüğünüz gibi. Artık un eklemesi yapmayacağım. Yani birazcık elime yapışan bir hamur olması gerekiyor. Böyle yoğurduğunuzda elinize hafif böyle yapışan ve gördüğünüz gibi şu esnekliğe sahip bir hamur olması gerekiyor. Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz, özleştiriyoruz yani hamurumuzu. Evet, ben daha öncesinden de yoğurdum. Yoğurduktan sonra tekrar yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Ve üzerine şöyle elimi hafif yağlayıp şöyle sürüyorum ki hamurum mayalandığında üzeri hem kurumasın hem de böyle e, e, kabımızdan daha rahat çıkartabilelim. Şimdi ağzını kapatıp güzelce mayalanması için kenarda bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz gördüğünüz gibi üç katına neredeyse çıkmış, güzelce mayalanmış ve çok da yumuşacık bir hamurumuz var. Şimdi arkadaşlar bunu bezelere ayıracağız ve açma işlemini yapacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzdan şöyle mandalina büyüklüğünde, biraz daha büyük bezeler kopartıyoruz ve bezelerimizi yuvarlıyoruz. Ve daha sonra birazcık altına un serpiyorum, birazcık da üstüne un serpiyorum ve bezelerimi merdanemle açıyorum. Şöyle bir tatlı tabağı büyüklüğünde olması yeterli olacaktır. Şöyle fazla ununu silkeliyorum ve gördüğünüz gibi şöyle e, çok ince ya da çok kalın olmayacak şekilde açıp bir sofra bezinin üzerinde biriktireceğim. Bu şekilde bir on on beş dakika kabarmalarını bekleyeceğim ki e, bazlamalarım daha güzel olsun diye. Evet arkadaşlar, bezelerimiz yaklaşık on beş dakikadır dinleniyor e, ve hafif de böyle bir kabardılar ve artık pişirme aşamasıyla tekrar beraberiz. Evet, teflon tavamı ocağıma koydum. Şöyle ocağımın altında kıstım. Yavaşça ısınmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar tavamız ısındı. Isınan tavamızda hemen bezemi alıyorum ve kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Evet, yavaş yavaş hafif şöyle çevire çevire yavaşça pişiriyoruz, altı kısık bir şekilde.
Evet, bir tarafı kızardı ve tersini çeviriyorum. Ve bu tarafını da aynı şekilde yavaşça kızartıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şöyle çevireyim. Bu tarafımız da pişti. Hemen servis tabağıma alıyorum. Evet, servis tabağıma aldıktan sonra hemen sıcakken üzerine tereyağı sürüyorum. Önüne de arkasına da çeviriyorum. Ve arka tarafına da aynı şekilde tereyağını sürüyorum. Ve üzerini hemen kapatıyorum. Böyle yumuşak kalmasını sağlıyorum. Evet arkadaşlar, bazlamalarımızın hepsini bu şekilde pişireceğiz. Şöyle göstermek istiyorum size de ne kadar yumuşacık olduklarını. Şöyle birkaç tanesini üst üste koyduğumda bile yumuşacık olduğunu görebilirsiniz. Şöyle içine de göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişmiş. Asla çiğlik yok. Gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir bazlama tarifi. Yalnız arkadaşlar bir püf noktası söylemek istiyorum. Mayalandırma kısmında de, e, videonun başında demiştim ben bir saat mayalandırdım diye. Siz mayalanma süresini üç saate e, çıkartırsanız, yani mayalanma süresi ne kadar uzun sürerse bazlamalarınız da daha çok kabaracaktır ve daha puf puf olacaktır. Bunu da söyleyeyim. Bir de un miktarını biraz daha azaltabilirsiniz. Yani biraz daha ele yapışan hamur elde edebilirsiniz. altı değil de beş buçuk bardak un koyarsanız e, bu şekilde de daha güzel olacaktır. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.